Evet çocuklar, sonunda yeni köye geldik ya. Sonunda ya.
Şimdi Enes amca peki şimdi ne yapacağız?
Sen ilk olarak o fırının üstünden bir in bakalım ilk önce bebek Sonic. İn bakalım. Heh, başına bir şey gelecek. Sonrasında yanacağım, bir şeyler olacak.
Pardon Enes amca, bir daha çıkmam.
Heh, oğlum hoş geldiniz. Bak oğlum bak, burada neler var.
Evet babacığım, yorucu gördü ya, bayağı yorucuydu.
Aa, evet bayağı yorucuydu ya. Aa, burada arı falan var. Aa, arı kovanı falan var. Aa, ne güzel. Ne güzel bir köy ya. Burada da kasalarımız var. Kasanın içi boş. Tamam. Galiba bütün eşyaları indirmişiz. Of, bu eşyaları taşımak bayağı yoracak ya. Sandığımız tamam. Yataklar tamam. Şu fırını falan, dolabı falan taşıyacağız. O kadar. Başka bir şey taşımayacağız.
Tamam Enes amca, başlayalım mı?
İlk olarak bir odun eksiğimiz var. Fırınları falan yakmamız için, ne bileyim çalışma masası falan yapmamız için odun lazım. Onun için ilk önce gidip bir odun alalım ama ilk önce şu masaları şöyle kıracağım. Şu masayı... Bebek Sonic sen de yardım et bakalım bana.
Tamam Enes amca, ben de diğer masayı koyayım.
Tamam. Onu da gel şu tarafa doğru koyalım. Tamam. Bu tarafa bunu, bu tarafa bunu koyalım. Şuraya bir tane sandalye koy Bebek Sonic. Oraya masayı koyma. Heh, sandalyeyi koy oraya. Koy bakalım sandalyeyi.
Tamam Enes amca, o tarafa doğru mu koyayım?
Evet, tam buraya. Masayı koyduğun yerin tam karşısına koy. Evet, oraya.
Tamam koydum Enes amca.
Aferin aferin Bebek Sonic. Tamam. Şimdi ise gidelim bir Mehmet amcadan bir odun isteyen bakalım. Onun odunu vardır büyük ihtimalle.
Babacığım niye gidiyoruz ya? Hani bir evi taşıyacaktık ya.
Oğlum şimdi evi taşıyacağız da ilk önce gidip bir odun almamız gerek. Değil mi Bebek Sonic?
Evet Enes amca, odun aymamış gerek. Gidip odun ayayım.
Evet gel gel. Hadi birlikte gidelim ve odun alalım. Bak evlerin bacasından duman çıkıyor. Ne güzel. Ah ne güzel. Aa, burada kasalar falan var. Burada ışıkları var. Şöyle gidelim, galiba bura Mehmet amcanın evi. Merhaba Mehmet amca.
Oo evladım hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Mehmet amca, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Oo bebek Sonic, nasılsın kerata?
İyiyim ben. Siz nasılsınız efendim?
<laughs> Mehmet amca biz senden odun isteyecektik. Acaba odunun var mı?
Evlat odun 15 dakikaya gelir yolda. İsterseniz bekleyin, isterseniz beklemeyin.
15 dakikaysa tamam bekleriz ya, değil mi Bebek Sonic?
Evet Enes amca, bekliyoruz tabii ki de. Bence bekleyeyim.
Bence de bekleyelim. Sen de Mehmet amca bir etrafa baksak sorun olur mu?
Kaybolmuş. Ben çok merak ettim şu fırınlarda ne var?
Evlat o fırınlara yaklaşma. Yakar seni, çok sıcaktır ya ondan evlat.
Ha, anladım. Peki bu ne?
Lan oğlum kolunu kaptıracaksın lan manyak. Dur bakayım yerinde.
Tamam pardon Mehmet. Lan Bebek Sonic geç oradan.
Popomu şişirttim. Bakayım bir popoma.
Bakayım bir popona dön bakayım. <gasps> Birazcık kesilmiş kuyruğum, bir şey olur mu Bebek Sonic?
Bir şey olmaz, hiçbir şey hissetmedim Enes amca.
Ha tamam o zaman.
O zaman biz Mehmet amcayı bekleyelim ya. Ne yapalım?
Tamam oğlum, çay içeniz mi? Çay. Kola içeniz mi? Kola vereyim mi?
Aslında çay olur. Çay içer misin Bebek Sonic?
İçeyim tabii ki de Enes amca ya.
Tamam o zaman çay içelim biz iki tane Mehmet amca.
Ya oğlum bu da bu yol git git bitmiyor ya. Of bu odunları biz hangi köye götürüyoruz ya? Aha, bu ne ya? Lan alo ne oluyor? Yol açsanıza. Hop abicim dur, buradan geçemezsin öyle. Şimdi burada kazı çalışması yapılıyor. Ya la oğlum açsana yolu, bu kamyonu yetiştirmem gerek, odunlar lazımdır köye ha. Abicim vallahi bekleyeceksin, şuradaki çalışma bitsin. Ya oğlum ya ne bekletiyorsun?
Gideyim araç. <laughs> Şimdi içine bineceğim bunun.
Açsana yolu işte.
Heh, tamam bindim artık gidebilir.
Abicim beklesene ya, Allah Allah. Tamamdır abi, artık geçebilirsin, buyur. Sonunda oğlum ya, hadi görüşürük, ben gidiyorum. Ha, şöyle gideyim, hadi bakalım görüşürük. Görüşürüz abi. Oh geldim sonunda köye ya oğlum. Gelsenize hop dayı, Mehmet amca geldim geldim, açın yolu. Mehmet amca geldi, odunlar geldi. Oh.
Aha ya, Mehmet amca geldi.
Ha sonunda geldi ya bizim usta. Ha, hoş geldin usta.
Merhaba amca, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk oğlum ya. Oh be, yol kapalıydı. Mehmet amca biraz beklettirdim ama ve lakin getirdim yani malları burada. En temizinden.
Ha oğlum odun bunlar, mal değil. Manyak çocuk. Neyse odunları bırakıver, sen git işine.
Tamamdır Mehmet amca, çay meran ısmarlasaydın yani, birazcık mola verseydik.
Ha, oğlum vallahi şu an işim var ya, biliyor musun?
Neyse tamam Mehmet amca ya, öyle olsun, tamamdır.
Merhaba amca, merhaba. Ben de odun alacaktım ya. Mehmet amca bana odun verecekti.
Sen kimsin oğlum? Şaklaban mısın sen?
Niye öyle diyorsun abi ya? Şaklaban değilim ki. Aa, ne vuruyorsun abi ya? Ben şaklabana benzer bir halim mi var? Allah Allah. Neyse Mehmet amca ben odunları alayım gideyim ya. Bu adamı sevmedim.
Tamam oğlum, sen odunları al, bir de bebek Sonic'i al git.
Enes amcacığım ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok. Neyse. Tamamdır Mehmet amca. Ben odunları alıp gideyim.
Sonunda hemen şöyle kaçayım beni görmesinler. <laughs> Hemen delik bulmam lazım. Delik var mı acaba bu taraflarda? Bu nasıl bir köy ya? Aha. Ha, köylü var, şu taraftan gideyim. <laughs> Ya bu köylüler de çok malı ya. Görmüyorlar beni. Aha. Bu taraftan hop görüyordu beni az kalsın. Aa, şu suya mı girsem ya bilmiyorum ki ya. Aa, burada bir şeyler var. Aha delik var. <laughs> Dur şu köylü görmeden gireyim şöyle.
Mehmet amca biz gidiyoruz Mehmet amca.
Ya neyse işte öyle Mehmet Usta yani. Ondan yani parayı da verdin, eyvallah sağ ol. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz oğlum.
Heh, Mehmet amca neyse biz duymuyor ama arkadaşlar biz gidelim. Zaten odunu verdi bize sağ olsun. Ah tırcı da gidiyor ya, manyak arkadaşlar bu. Tam manyak ya. Neyse biz de gidelim arkadaşlar evimize doğru, şu evimizi artık bitirelim yani. Oğlum sen de istiyorsan bir evin etrafını gezin.
Oy baba be, tamam ben de evin etrafını geziniyorum.
Bu köylüler niye burada toplanmış ya?
Enes amca değdi Enes amca.
Hah, gel bakalım. Efe ile oynamak istiyor musun bebek Sonic?
Neydi ki Enes amca Efe?
Evin arkasına gitti. Bir bak bakalım orada mı?
Tamam Enes amca, bakayım evin etrafına bakayım şöyle. Acaba neydi? Efe neredesin? Aa, burada yok.
Neyse arkadaşlar, biz de şöyle işimizi yapalım. Zaten fırınlar falan kaldı. Bir tek onları taşırsak. Şöyle. Oo, bu bayağı ağır, bu bayağı ağır. Bu nasıl? Bu bayağı ağır. Oo, eyvah. Eyvah, ikiye böldüm.
Enes amca, Efe burada değil.
Neredesin bebek Sonic? Görmüyorum seni.
Enes amca, burada bir delik buldum bak.
Nasıl yani? Bu ne böyle?
Bilmiyorum bu Enes amca ama burada yani Efe yoktu. Bu delik vardı.
Aa, bu ne lan böyle? Oo. Bir dakika bebek Sonic, dur dur. O deliğe girelim. Efe yoksa kesin o deliğe girmiştir. Ya biliyorum ya. Arkadaşlar Efe hiç durmuyor ya. Dur şu zırhımı giyeyim arkadaşlar. Hemen bir de silah alayım birkaç tane. Tamam, şu silahlar yeter herhalde. Daha ne kadar silah alayım. Of. Tamam bebek Sonic, neredesin?
Enes amca oradayım, bekliyorum seni.
Tamam tamam, gel buraya. Hadi bu deliğe giriyoruz şimdi seninle birlikte.
Tamam Enes amca, hadi giyeyim.
Of ya. Efe oğlum ne yapıyorsun ya? Of. Bebek Sonic, ben buradan geçemem. Bu deliği bir şey kırabilir misin? Biraz büyüt. Hani girelim. Heh öyle.
Tamam Enes amca, ben de bu iş. Gel bakayım şimdi dikenliyimle burayı düzeltiyorum.
Tamam süpersin, tamam bebek Sonic süpersin. Tamam. Of. Atla! Ah, bebek Sonic düştüm yanlışlıkla.
Enes amca ne yapıyorsun ya?
Pardon pardon. Bana bir görüş iksiri atar mısın? Sende var mı acaba bebek Sonic?
Vay tabii ki Enes amca, ay.
Oh tamam süper. Tamam oldu, tamam hadi gidelim gel. Hadi bakalım şöyle gidiyoruz. Of arkadaşlar Efe kayboldu. İnşallah bu tüneldedir bilmiyorum ama şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Efe oğlum buralarda mısın? Hiç ses de çıkmıyor arkadaşlar, bilmiyorum. Şöyle aşağı doğru indik. Aa, bura nere? Bebek Sonic nereden gideceğiz? Buradan gidelim bir. Aa, burada raylar falan var. Of, biz buradan Efe'yi nasıl bulacak bebek Sonic ya?
Enes amca bence ne yapayım biliyor musun? Bir tarafa doğru ayrılayım.
Ama ayrılırsak şimdi sen kaybolursan seni nasıl bulacağım?
Doğru söyledin, o zaman beraber.
Evet beraber gelmemem. Dikkat et bak, bu bloklar içine doğru gidiyor ve su oluyor.
Tamam, dokunmuyorum Enes amca.
Hah, ben sana ne dedim? Aa, sosismiş, neyse tamam. Sosis zaten arkadaşlar onlara girince bir şey olmuyor. Şu tarafa doğru bakalım arkadaşlar. Efe'yi bulmamız gerek. Bunu ya. Arkadaşlar bu taraflarda değildir bence Efe. Bir ipucu lazım bize. Ah şeye ağa takıldım, tamam düzeldi. Raylar var. Bu rayların olduğu yerde olabilir. Aa, kafam yine sıkıştı. Ah tamam. Bu rayların o tarafta da değil. Buradan da gidiyor raylar. Bu tarafa da bakalım arkadaşlar. Aa, bu taraf nere? Burada lav var. Burada ray var. Of, raylar hiçbir yere gitmiyor arkadaşlar ya. Raylar değil o zaman. Ne bulacağız, ne arayacağız onu da bilmiyorum ki. Biz nereden geldik? Buradan geldik. Tamam, bir geriye dönelim. Ona göre tekrardan bir bakalım diğer tarafa doğru da, çünkü bir yer vardı bebek Sonic. Biz nereden gelmiştik? Bu taraftan gelmiştik galiba. Şuraya şöyle bir dakika çıkamadım. Oh, kendimi öldürdüm az kalsın. Tamam. Şöyle gidelim tekrardan. Buradan gidelim. Şuradan şöyle koş koş koş. Biz buradan gelmiştik. Buradan koş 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 koş. Yok bu taraf değil. Biz bu delikten gelmedik. Ha, buradan geldik. Tamam. Buradan böyle koş koş koş. Bebek Sonic neredesin?
Enes amca arkandayım, sen rahat
Tamam. Ben buradan gidiyorum bebek Sonic. Burasıydı galiba gördüğümüz yer. Atladım. Lav var, yanıyorum yanıyorum. Kaç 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 kaç. Oh.
Babacığım.
Ha? Efe oğlum. Ha, ne yapıyorsun burada?
Babacığım dikkat et bu canavarlara.
Bu ne lan böyle?
Gel bakalım buraya. Şimdi seni öldüreceğiz. Biz solucan krallarıyız.
Siz kimsiniz lan? Efe'yi esir alıyorsunuz he? Gelin lan, hepinizi öldüreceğim. Solucan mısınız lan siz? Bebek Sonic vur bakalım.
Uyan Enes amca. Bunları ödeyeyim. Bu ne böyle soyucanlar var. Bu soyucanlar basmış.
Vallahi arkadaşlar bir dakika, burayı solucanlar basmış. Oğlum bekle, dayan, seni kurtaracağım. Alev, alev attım vallahi bunlara. Arkadaşlar ölmüyorlardı, geberseniz lan. Eyvah, ölmüyorlar. Biz bunları nasıl öldüreceğiz bebek Sonic? Şöyle arkadaşlar bütün silahlardan vuruyorum da ölmüyor. Ha, bir tanesi öldü tamam sonunda. Şunları da vuruyorum arkadaşlar. Ratatatata. Bu da ölmedi. Şöyle arkadaşlar Sonic silahıyla vuruyorum. Yakıyorum şu an. Bununla vuracağım birazcık da şöyle. Piu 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 piu. Ölün ulan ölün. Arkadaşlar bir tanesi öldü ama aa, ikincisi de ölmüş. Tamam. Bunlar da ölecek şimdi. Piu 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 piu. Vur bebek Sonic vur. Şunları da arkadaşlar şöyle öldür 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 öldür. Ah, bu öldü. Bu mu kaldı? Bunları arkadaşlar şöyle öldürelim, öldür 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 öldür. Ah, ölsene lan. Arkadaşlar silahların mermisi gitti. Bitti ya, bitti. Oha, resmen silahların mermisi bitti.
Babacığım yedim.
Ah oğlum iyi misin?
İyiyim babacığım sonunda.
Of oğlum ya, çok korkuttun.
Enes amca hadi buradan gideyim.
Tamam tamam, sandıklara bakalım. <gasps> Oo, hazine var. Dur dur, şunları alıp gidelim. Tamam bebek Sonic, hadi gidebiliriz.
Tamam çabuk gideyim Enes amca.
Tamam. Neyse arkadaşlar, biz buradan kaçıyoruz. Siz de arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz arkadaşlar bu videoyu da like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.